Arkadaşlar merhaba. Marmara birinci bölümüyle karşınızdayım. Şöyle hepiniz hoş geldiniz şimdiden. Hemen bir açıklama yapayım. Beni tanıyanlar bilir. Bütün çarlarımı şimdi size göstereceğim. Bilmeyenleriniz için. Artık Ninja Hydra serisi diziyoruz arkadaşlar. Ninja'yı Hydra'lık dizeceğiz. Kusursuz Yakut, kusursuz elmas falan dizeceğim. Ninja'mızı da kasacağız bu arada. Birazdan zaten onların hepsini ayrıntılı ayrıntılı söyleyeceğim. Öncelikle bilmeyenleriniz için savaşçımı şöyle göstereyim. Şöyle bir Yakut'u var setimiz. Bu savaşçımızda farm yapıyorduk ama artık ninjamız boş. Birazdan göstereceğim zaten. Böyle bir Yakut'umuz var. Saldırı değeri ortalama zarar terto. Böyle bir tane yeşilimiz var tertemiz. Absorbe HP'si var. Şöyle bir safirimiz var. Savaşçı Ninja Lycan. Böyle bir granamız var bu çarda. 6'da 6. Bir tane Onyx'imiz var. Kritik blok ok. Bir tane de elmasımız var çift beç. Şimdi bu çarı bilmeyenler için gösterdim. Şu, bir tane de şamanımız var 94 level. Bunu da zaten 100 level yapacağız videoda yakın zamanlarda. Bu peti de ninjamıza aktaracağız kasılması için. Bir nakliye ayarlayıp bu peti de en yakın zamanda ninja'ya ayarlayacağım. <clears throat> Teslim edeceğim kasmadan. Şöyle ninjamıza geçelim hemen. Onu da göster. Bu ninja'yı da neden oynuyorum arkadaşlar? Çünkü aurası var bu çarımızın da. Şöyle ninjamıza hemen geçelim. Simyaları zaten boş. Birazdan bir tane parlak yeşim buldum pazarda 40 won'a. Büyük ihtimal onu alacağım. Artı 4'e basacağız, onu kullanacağız. Şöyle pazarımızdan zaten beni bilenler bir kere Stoman. Bu itemleri de aldım. Şöyle kostümlerimizi ayarladık. Kalan itemlerimizi de ayarlayacağız. Şöyle bir 15 rüzgar, 10 ip absorbe, 1000 ip bir bileziğimiz var. Bir tane 20 şeytan, 8 çeviklik, 6 güç bir titan kalkanımız var. Artı 4 rüzgarın tılsımı var. Bunu dün almıştım. Bunu da kasılırken kullanacağız. Şöyle 10 kritikli bir gümüş kolyemiz var. 10 kritik 500 ipilde bir de altın bezel ayakkabımız var. Zaten kalan itemleri de ayarlayacağız video içerisinde. Bu çarı Hydra için dizeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi tek ort yakut takmayı planlıyorum artık. Tek ort sav falan olur. Bir tane de beceri hasarına karşı koyma kusursuz elmas alacağız. Kalan simyalarımızı dizeceğiz. Bu ninjamızı da ya 113 ya da 115'e kadar götüreceğiz. Zaten bu ninjamızın level silahını almamıştık 70'lik. Ona da hemen bakalım sizlerle beraber. Evet, 70'lik level silahı duruyor. Onu da kasılırken kullanacağız. Dönüşümle Hydra keseceğiz arkadaşlar. Şimdi ben ufak ufak aldığım itemleri falan size tek tek göstereceğim. Kasılacağız zaten. Şimdi serimize tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. İnşallah güzel bir şekilde Hydra'yı dönüşümde çok rahat keseceğiz arkadaşlar. Zaten 1510'a yakın bir itemim var. Onları da takasla satmayla falan Hydra'lık bu çarı bir 10 güne 15 güne en geç Hydra canavarı yapacağız arkadaşlar. Hepiniz şimdiden hoş geldiniz tekrar dediğim gibi. Yeni bir seri, yeni bir bölüm. Bakalım, ben de heyecanlıyım.
Arkadaşlar merhaba. Öncelikle ilk olarak şöyle bir yeşim alıyorum. 6'da 6 çift TP hip absorbe 39.5 won. Bunu alacağım. Bir de birazdan aynen bunu aldık. Bir de birazdan bir sürü fasulye alacağım. Zaten bir sürü simya basacağımız için bir 10 tane falan 15 tane fasulye alırım, şimdilik kalsın. En azından bunu bir artı, şimdi birazdan artı 4 basacağız. Ben fasulyeleri de ayarlayayım geleyim. Hatta şöyle sizlerle beraber alalım direkt arkadaşlar. Diğerleri. Şöyle yeşil ejderha fasulyesi. 19M'den şöyle çoklu çoklu bunlar satılıyor muydu? Neyse biz tek tek alalım arkadaşlar. Şöyle paramız üzerimizde var zaten. Alabildiğimiz kadar alalım şimdi. Şöyle çekiyorum alabildiğimiz kadarı. Zaten simya bol bol basacağız arkadaşlar. O yüzden fasulyemiz lazım. Ama çok da almayacağım şimdilik, paramız az üzerimizde. Şöyle alabildiğim kadar alayım. 3 tane daha alıyoruz herhalde. Yok, bir tane daha alıyoruz. Alalım, bir deneyelim. Geçmezse tekrar alırız arkadaşlar. Şöyle ben bunları basmaya gideyim. Tekrar X'e kayda gireyim. Şöyle üstümüzde 8 tane fasulye var. İnşallah geçer. Şöyle ejderha taşı arındırma. Seviye diyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen aldığımız yeşimi basmaya başlayalım. Artı 1 oldu, güzel. Artı 2 oldu, güzel. İnşallah tekte geçer. Artı 3 oldu, güzel. İlk 4 denememiz geliyor. Tekte artı 4 oldu arkadaşlar. Cidden şanslıymış. Şöyle ilk simyamızı da takalım çarımıza. Şöyle bakalım birinci slotta. Şöyle çarımızın ilk simyası hayırlı olsun arkadaşlar. İlk simyamız yeşim oldu. Kasılırken de bayağı bir rahat ettirecek bizi. Tekrar ilk simyamız hayırlı olsun arkadaşlar. Böyle tek bakalım, <clears throat> geriye kalan zırhımızı ayarlayacağız. Kaskımızı ayarlayacağız. Bir de küpe ayarlayacağız. Bir tane 10 şeytanlı küpe var. Eğer param kalmazsa en son küpeyi ayarlayacağım. Olmazsa 10 şeytanlı küpeyle takılacağım. Eğer param kalırsa şeytanlı küpeye geçeceğim. Belki ruh kemerleri şu an ucuz. Bir tane ruh kemeri alabilirim artı 9 direkt. O yüzden bakalım, ben bir gezeyim tekrar pazarları. Ona göre geleyim artık. Karınca aslan takımı zırh buldum bir tane ninja için 34'lük. 15 rüzgar, 10 ip absorbe, 1000'de ipisi var. En ideali bu, baktım cama. 4 de taşlı. Bunu alalım 4.5 won'a. Zaten 10 absorbe olması bizim için önemli çünkü otomatik avda bırakacağız. 4.5 won'a bunu güzel aldık arkadaşlar. Bakalım iyice gezelim, başka bir şeyler buldukça gelirim. Hemen ardından bir tane artı 8 ejderha kapüşonu alıyorum. 15 rüzgar, HP üretimi de var. 5 won'a ucuz bu zaten. Normalde 5.5-6 won ediyor. Bunu da alalım 5 won'a. Bu da bize yeter arkadaşlar. Bunu da şöyle hemen takalım. Bir de şöyle envanter genişletme alacağım 27 tane. 5.29 5 won 29 M. Şu 27 tane alalım. Kaç taneyle açılıyordu 3. envanter bilmiyorum ama şöyle 3. envanteri açacağız. Şöyle açmaya başlayalım. Kaç tane gidiyordu bilmiyorum ama herhalde 27 tane istiyordu 3. envantere. Bakalım şöyle açalım.
Dördüncü envanteri daha sonra açarız paramız oldukça. Şimdilik aynen tam 27 tane istiyor zaten. Ona göre satılıyor. Şöyle üçüncü envanterimizi açtık. En azından kasılırken falan rahatlıkla potumuzu, tecimizi yükleriz. Bakalım neyimiz kaldı. Bir küpemizi ayarlayalım 20 şeytan. Bir de kostümümüzü ayarlayalım. Daha sonra gidebiliriz herhalde. Bir de yüzük çıkartmaya çalışırız. Daha sonra bir gideriz arkadaşlar. Bu çarı otomatik hava bırakırız. Bir de şöyle bir tane zümrüt küpe alıyorum. Normalde 8 won'a falan da zümrüt küpeler var ama bunun 10 orku var. Böyle 10'da hareket hızı var. En azından satarken falan bu 10 won falan edebilir. Buradan 1 won falan kar edebiliriz. Bunu 9 won'a alalım. Hareket hızı da önemli çünkü. Şöyle bunu da 9 won'a aldık. Arkadaş pazarı kurmamış herhalde. Bakalım başka bakalım o zaman hemen. Pazarı kurmuştur büyük ihtimal bu da. Şu zümrüt küpeyi alacağım o zaman. 6 hareket hızı var. Zehre karşı koyma 2 falan var. 20 şeytanı var. 8.5 won'a. Bunu en kötü zaten 8-8.5 won'a satarız. İyi, zümrüt küpemizi de hallettik. Neyimiz kaldı? Bir tane silah fişi halledeceğiz. Zaten silahımızı alacağız. Bir de yüzük çıkartacağız. Ondan sonra ormana gideceğiz arkadaşlar. Şöyle silah fişimizi de halledelim hemen. Silah fişini heple alacağız arkadaşlar. Şu an pazarda bulamadım. Bir de 15 günlük direkt sıfır alırız. Şöyle gümüş okey alıyorum 2 won'a 20'li. Bakalım bunlarla birazdan açarız. Çıkmazsa bir daha alırız. Zaten fazla fazla almanın da bir önemi yok ama şu an üzerinde won olmadığı için normalde hani bir 100 tane falan alırdım. Zaten kasılacağız falan lazım olacak bize devamlı. Şimdilik birazdan bunları açarız. Bakalım çıkacak mı? Şöyle bir CH atayım. Burası çok kasıyor çünkü. CH3'e geçtik hemen. Şöyle bakalım açalım. İnşallah şu bizi yormaz. 28 taneden bir ölümcül gözün yüzüğü alırız. Şöyle açalım hemen. Bir tane kor çıktı. Güzel. Şöyle hızlı hızlı açıyorum biraz. En azından bir tane ölümcül gözün yüzüğü verseydi rahat ederdik. Hiç uğraşmazdık. Bir 20'li balya daha alayım. Hemen geleyim arkadaşlar. Bir 20'li balya daha aldım. Geldim hemen bunları da açalım seri seri. Bizi yormasın. Bir tane yüzük versin ya. Şöyle hepsini açalım. Çıktıysa çıkar zaten arkaya. Yine çıkmadı. Bir 20'li balya daha alacağız artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle hemen bir 20'li balya daha alayım geleyim arkadaşlar. Ama güzel kor çıktı. Belki korlardan karımız, hani zararımızı kapatabiliriz. Şöyle bir 20'li balya daha alayım hemen geleyim. Bu sefer C6'ya geçtim. Acaba dedim C3'te bir bokluk mu var? Şöyle C6'ya geçtim hemen. Açalım bunları da. Bunlarla beraber 66 tane açmış olacağız. Şöyle bakalım çıktı mı? Şöyle seri seri açalım. Bir tane okey seti çıktı. Çıkmadı arkadaşlar. Şu okey setini hemen bir oynayayım bakayım. Belki buradan şansımıza döner. Bakalım hemen gümüş okeyimizi aldık arkadaşlar. Şöyle bir tek atmamız yok mu? Yok, tek atmamız yok. Bu bizi bayağı bir yoracak. Artık son yani 2 won'a daha alayım bakayım. Olmazsa destek para çekmem lazım. Başka çardan. Şöyle bir 2 wonluk daha alalım 20'li balya, hemen gelelim. Bu sefer direkt C1'de açıyorum arkadaşlar aldığım gibi. İnşallah bu sefer çıkar çünkü paramız bitti resmen. Şöyle seri seri açıyorum. Hala yüzük göremedik. Kor çıkıyor herhalde. Bu yüzükler nereye gidiyor bilmiyorum.
Şöyle hala yüzük göremedik arkadaşlar. Şöyle bir korları bir açalım bakalım sizlerle beraber. Buraya 8 won verdim zaten şu anlık. Bakalım şöyle korlarımızı açalım. En azından şöyle hemen soylularla başlayalım. Ender Onyx, Ender Elmas, Yontulmuş, Ender Elmas. Güzel, Ender güzel çıkıyor bu arada. Ender Grena, Yontulmuş Yakut, Ender Yakut. Güzel. En son Yakut'umuzu aldık. Şöyle hemen değerlilerden başlıyoruz. Antika Yeşim güzel. Yontulmuş. Olmadı bu. Yontulmuş. Olmadı bu. Şöyle şöyle yerini değiştirelim hemen. Yontulmuş. Ender Safir. Ender Onyx. Bu Onyx'leri falan da atalım arkadaşlar ama büyük ihtimal yani karımızı kapatmadık. Hani toplasanız şu simyaları da atalım bakalım. Hemen gelelim. En azından bunları satarız hemen. Won'a dönüştürürüz. Şöyle bakalım biraz da altyapımız olabilir. Şöyle hemen bir tane safir atalım yukarı. Güzel, bir tane ender aldık. Bir tane gren atalım. Buradan da bir ender aldık. Güzel. Bir son olarak bir yakut atacağız mecbur. Bu yandı. Diğerleri geçti. Şöyle zaten bir seviyede herhalde yok. Burada zaten gitmemizin bir anlamı yok. Şöyle elmaslardan bir atalım bakalım. Yandı. Şöyle ikinci de yandı. Bir yakut hemen geçerse iki yanman. Güzel. Bu yakutun geçmesi arkadaşlar şu an zaten bir tane de hani zararımız yok. 10x geçmişti diye biliyorum. Bir bakalım en sonda. Şöyle bunu da atalım hemen. Bu da geçti. Güzel. Hemen bir grena atalım. Grena yandı. Bir safir de verirsen be. Zarar değil. Aynen zararda değiliz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda bir tane 10x'imiz var. Bir tane yeşim. Bir tane safirimiz var. Bir de yakutumuz var. Bayağı hani burası bir 10 won, 10 won falan eder. 2 won falan bile kâra geçtik. Bunları hemen satalım. Tekrar gümüş okey alıp açmaya devam edelim. Arkadaşlar hemen çıkarttığımız simyaları 5-10 M ucuzdan koydum gitti. Şu an bu kadar paramız var. Hani 1-2 won zaten kâra geçtik. O kadar gümüş okey açtık ama en azından zarar etmedik. Kâra geçtik. Bir de yanında kuşaklar falan var. Bunları daha sonra deneyeceğiz. Bizde de bir tane kaç emiş var? Şöyle hemen bakalım. O depoda herhalde. Bizde bir tane 5 emiş ya da 10 emiş olması lazım. Şöyle tekrar gümüş okey alacağım. Bu sefer 40 tane alalım. Direkt deneyelim. Şöyle gümüş okey. Şöyle hemen 20'lerden 2 tane alacağım. Bir de bu arkadaştan alalım. İnşallah geçer artık. Biz bir sonuncuyu alamadık arkadaşlar. Herhalde kurmamış. Neyse bunları bir açalım. Belki çıkar. Şöyle baktığımızda çıkmadı. Hemen bir balya daha alalım. Diğerleri. Şurayı 2 won yapalım.
Direkt iki balya alacağım bu sefer. Şöyle doştan alalım hemen. Bir tane aldık, güzel. Bir tane daha hemen şöyle alalım doştan. Bakalım belki doş şanslıdır. Şöyle ikinciyi de aldık. Açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Heh, sonunda bir yüzük aldık arkadaşlar. Bunlar kalsın şöyle. Bunları daha sonra yüzüğümüz bitince çıkartırız. Şöyle 3. envantere en aşağı alalım bunları. Bakalım şöyle korlarımızdan ne çıkacak. Belki bir antik alırız. Tekrar bir kâra gireriz. Şöyle bilgi kısmını açtım. Biraz da kasıyor C1. Şöyle neyimiz var? 4 tane soylumuz çıkmış, güzel. Şöyle açıyorum. Yontulmuş, işlenmiş. Yontulmuş Onyx. Ender Grena. Bir tane Grena'mız vardı herhalde, patlamıştı. Ender Safir. Bir bakalım şöyle bir tekrar simya deneyebiliyor muyuz? Şu iki tane enderimiz var herhalde. Bir de safirimiz var. Bunları hemen gidelim deneyelim bakalım. Belki bunlardan bir tane daha geçiririz en kötü. Bunları hemen gidip deneyelim arkadaşlar. Çıkarttığımız simyalarla beraber zaten şu an yüzük bedavaya geldi. Şu en son çıkarttıklarımızı bir deneyelim. Bunlar da kar olabilir direkt. Şöyle enderlerden. İlk başta granayı atalım. Patladı. Hemen bir safir atalım. Yanarsa yansın ama arkadaşlar. Bir tane safir geçti. Bunu satarız birazdan. Bunu da satalım hemen. Ondan sonra bir silah fişi çekeceğim app'le. Bir de otomatik av falan alacağım. XP falan alacağım. Daha sonra gelirim arkadaşlar. Silah fişini efsun atacağız. 20 şeytan getireceğiz. Şöyle bunu da gider satarız. Bu para zaten bize yeter. Şu an bunu da satınca 4-6 won falan para bize yeter arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim de. Arkadaşlar ben 70'lik level silahını almadım zannediyordum ama bu çarda almışım. Bayağıdır oynamıyorum. Şöyle bir tane şeytan kanadı çakram buldum. Onu alacağım. 11 won'a. Şöyle hemen göstereyim size de. 41 ortalama. 3 metini var. 4 zehirlemesi var. 6'da çevikliği var. 3 metini var tatlı böyle. 11 won'a bunu alalım. Buna bir rüzgar elementi atalım. Bunu kullanırız arkadaşlar. Daha sonra kullandıktan sonra da 13-14 won'a satarız. Bunu alayım ben, bir rüzgar elementi atayım geleyim. Zaten son itemimiz. Şöyle bunu da aldıktan sonra tekrar kontrol edelim. Silah fişimizi de hallettik. Şöyle 20 şeytan getirdik. App'le aldım bu arada. Zaten otomatik avımla tecrübemi de aldım. Başka bir şeyimiz kalmadı. Silahımızı da hallettikten sonra gidelim kasılmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle hemen ben buna bir element... Arkadaşlar sonunda ninjamızı ormana getirdik. Şöyle biraz da kasıyor. Video açık olduğu için. Şu an hasarı bu yakutsuz hasarı zaten. Bu arada en son hançerimize 7 rüzgarın gücü geldi. İlk başta artı 1'de 1 geldi. Artı 2'de de 2 geldi. Artı 3'te de 4 geldi zaten. 7 rüzgarın gücü ama 5, 4 tane kağıtla artı 3 yaptık yani. Bir kere yaktı sadece. Bu ninjamız burada kasılsın. Zaten acelemiz de yok. Biz 10-15 güne zaten anca çarı diğer itemleri falan takaslayacağız. Hidralık dizeceğiz. Şu an zaten yakutsuz hasar var. Bu 15 gün falan böyle bir takılsın arkadaşlar. Zaten bize yeterli. 115 level olması yeterli. Bakalım kasılsın bu böyle.
Arkadaşlar ninjamızı kasmaya devam ediyoruz. 30 saattir falan bir otomatik avda kasıyor. 102 level oldu. Çok hızlı kasmıyor ama çünkü sadece yukarı giden app'le alınan XP şeyi var. Takviyesi var. Bir de normal tecrübe yüzüğü takıyorum 750K'dan alınanlardan. Bir de ölümcül gözün yüzüğü var zaten. Hatta şöyle bakalım kaç X'le kasıyoruz bunların hepsi takılıyken. Şöyle 130 X'le kasıyoruz ninjamızı. Bu yavaş yavaş zaten biz itemlerimizi ayarlayacağız. Daha çok satacağımız itemler var. Takaslayacağımız, alacağımız, arayacağımız çok itemimiz var. Hidra için yavaş yavaş yani birkaç bölüm sonra falan, tabi bu hemen 1-2 bölüm sonra değil de bir 10 bölüm belki 15 bölüm sonra falan bir Hidra'ya gireceğiz arkadaşlar. Solo Hidra planımız var. Şöyle bu bölümümüzün burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bu bölümde ne yaptık derseniz ilk simyamızı taktık, parlak simyamızı 6'da 6 çift tipi absorbe. Bir de ninjamıza rüzgarlı itemler falan aldık alabildiğimizce fazla para harcamadan güzel maliyetlerle. Zaten şeytanımız da fazla yok. 20 buradan geliyor, 20 buradan geliyor. Bir de başka da gelmiyor herhalde. Bir de silah fişimizden geliyor. 60 şeytanla vuruyoruz zaten. Elimizdekine de zaten element atmıştık biz bu videoda. Bu videomuzun burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer arkadaşlar bana destek olmak için videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bir de destek bırakırsanız, like bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.